Oruç tutmakla ilgili iki kelimeden oluşan şu hadisi şerif kısalığına kısa ama çok derin anlamlar içeriyor. İçinizde bu hadisin nasıl okunduğunu bileniniz var mı? Bilenler yorumlarda paylaşsın lütfen. Bu basit cümleyi irab etmeden önce şu sözcük üzerinde duralım. Sahi sizce bu kelime nasıl okunmalı?
Es-savmu cennetun, cinnetun,
Oruç, cennet mi, cinnet mi, yoksa üçüncü bir alternatif olarak
cunnetun.
kalkan mı? Elbette iblisin hücumlarına karşı bir kalkan oruç ibadeti. Şartlarını haiz bir oruç ile şeytanı inine zincirlerken kendimizi de muazzam bir koruma kalkanına aldığımızı anlatır.
Es-savmu cunnetun.
Hadisi. İrabına gelirsek, Es-savmu cunnetunda oruç kelimesi müpteda.
Es-savmu
O yüzden damme ile merfu yapmışız zaten.
cunnetun.
İse haber. O da tenvin ile nekira gelmiş. Ancak büyük soru şu. Hani müpteda ile haber erillik ve dişillikte her daim birbirine uyuyordu? Müpteda erilse haber de eril, müpteda dişilse haber de dişildi. Halbuki bakıyorum burada müpteda öğesi eril, haber öğesi dişil.
Es-savm cunne,
Aha dişilik alameti yuvarlak T'de burada. İşte bu kısa videoda size önemli bir kural arkadaşlar. Şayet haber öğesi türemiş bir isim değilse ya da kelimenin aynı anlamı taşıyan hem erili hem dişili yoksa bu takdirde müpteda ile haber arasında erillik dişillik uyumu aramaya hacet olmaz. İşte size bu konuyu pekiştirmek için birkaç örnek. Ölüm bir istirahattir anlamındaki
El mevtu rahatun.
cümlesine bir bakalım. Müpteda müzekker, haber müennes. Cinsiyet açısından bir uyum yok. Ama zaten bu cümleyi başka türlü ifade edemeyiz ki. Yani yuvarlak t'yi şuradan atmak suretiyle aynı anlamdaki müzekkerine ulaşamayız. Rahat kelimesi öyle cinsiyetiyle oynanacak bir kelime falan değil. Rahat bırakın onu. Bir diğer örnek doğruluk kurtuluştur anlamındaki
Es-sıdku necatun.
cümlesi. Burada da müpteda eril, haber dişil. Keza necat kelimesinin sonundaki yuvarlak t'yi atmak suretiyle de bir uyum aramayacağız. Neca diye bir isim de yok çünkü. Bir de tersinden gidelim. Bu defada müptedamız kaçınılmaz olarak müennes, haberimiz müzekker olsun. İşte size hayatın bir ibret tablosu, bir ders olduğunu anlatan hikmetli bir söz.
El hayatu dersun.
Hayat bir derstir. Bu sözde Hayat kelimesi yani müpteda müennes.
El hayat
Haber öğesini teşkil eden ise müzekker.
Ders.
Bu cümleyi de böylece olduğu gibi bırakmak zorundayız arkadaşlar. Dersi müptedaya uyduracağız diye şuraya bir yuvarlak T eklemeye, açıkçası icat çıkarmaya gerek yok. Ders erili ve dişili olan bir sözcük değil ki. Keza hayatın da erili olmadığından bu cümleyi de bu şekliyle baş tacı edip kabul etmek zorundayız. Son bir örnek. Tutumluluğun hazine değerinde kıymetli bir davranış olduğunu öğütleyen klasik Arap meseli şöyle der.
El-kanaatu kenz.
Tutumluluk bir hazinedir, bir servettir. Keza burada da kanaatkarlık, tutumluluk anlamındaki kelimesi yani müpteda öğesi müennes.
Kana'a.
Ama onun güzel hatırı için müzekker bir kelime olan hazine sözcüğüne dişillik kazandıramıyoruz.
Kenz.
Hazine kelimesi öyle sıfat sözcükleri gibi erili dişili elde edilebilen bir sözcük değil ki burada da müptedaya uyduralım.
Wow.
Velhasıl arkadaşlar, bugün öğrendiğimiz mühim bir kural şuydu.
Nadir de olsa müpteda ve haber öğeleri erillik ve dişilik bakımından uyumsuz olabilirler.
Bu kuralın son derece kolay hatırlanabilir bir örneği ise kuşkusuz
El-Kur'anu mu'cize.
Kur'an mucizedir cümlesidir. Takdir edersiniz ki bu mucizevi örnekte de müptedamız kaçınılmaz olarak müzekker, haberimiz de kaçınılmaz olarak müennes. Ben de kaçtım. Hoşça kalın.